Kaç kez ben geldim hani açmamıştı.
Tamamdır. Tamam, saat on ikide bitiyor değil mi?
Umarım işinize yarar. Gece yarısı normal saatte, evet.
Tamam. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Ben buralarda siz burada kalıyorum.
Tamamdır. Bu kattasınız.
Etraftan göremezseniz telefonla ulaşabilirsiniz.
Fotoğrafını çektim, o WhatsApp numaranız size ait değil mi? Tamam. Görüşmek üzere. Selamlar tekrardan. Podgorica'dayım şu an. Podgoritsa. Muhtemelen Türkiye'de buna Podgoritsa deniliyor. Burada yerel halka da Podgorica diyor. Anladığım kadarıyla böyle bir fark var. Neyse. Ee, bu sabah geldim ben Budva'dan Podgorica'ya. Ee, ve gelir gelmez de direkt e, otobüs durağından hostele geçtim ve hostele yerleştim. Şimdi burada bulunan bir tane galeri müzesine gelmiş olmalıyım. Hello, is it open? Okay. Where's the entrance?
Uh, it's visit uh, on the free, free.
Oh, free. Okay, where's the entrance?
Yes.
Okay, thank you. Ücretsiz olduğunu zaten biliyordum. Google Maps yorumlarında gördüm. Güzelmiş. Burası sanırım iki bölümden oluşuyor. Bir galeri kısmı, iki e, tarihi eserlerin bulunduğu müze kısmı. Şu an sanırım galeri kısmındayım. E, ilk giriş kısmı. Muhtemelen bir üst kat vesaire de vardır diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle de genel bir çerçeve göstereyim. Ama gerçekten süper yapılmış. Odanın ambiyansı, renkler tatlı, hoş. <laughs> Çok iyi. Burada bu eserleri oluşturan kişinin isimleri yazıyor. Alt katta da vardı. Bakalım bu katta ne var? Nereden başlasam ki? Abi çok iyi eserler var ya. Mükemmel değil mi sizce de? Ressam burada ne anlatmak istiyor? <laughs> Ya da burada. <laughs> Aa, çok iyi. Bu arada yanlış okumadıysam bir yerde bu müzeyle alakalı şöyle bir bilgi görmüştüm. Buradaki bazı eserler de e, Karadağ'ın günlük yaşamına ait de böyle şey e, izler veriyormuş. Şurada güzelmiş. Hop, şurada hemen bir sansür. Tatlı. Ben bunları böyle detaylı bir inceleyeyim. Size de ufak ufak gösteririm. Muhtemelen az önce bahsettiğim bölüme girdik. Hatta şöyle bir bakayım. Aynen. Bu oda ve bu odadan itibaren muhtemelen biraz daha tarihsel e, ya da geleneksel e, eserlerin bulunduğu yerler. Burası da full art galeri olarak geçiyor. İkisi, ama ikisinin böyle harmanlandığı bir yapının olması bence güzel bir şey. Çünkü belli bir yere kadar sürekli tarihsel e, eşya görmek falan e, içinizi sıkabiliyor. Bu kadardı. Başka da bir şey yok. Yavaştan çıkışa doğru geçiyorum. Bakalım ya, haritada birçok yeri pinledim. Gidilecek çok yer var. Allah'tan hostelimi de yakın yerlerde tuttum. Buraya hemen bir on beş dakika mesafe. Zaten burada birçok gezilecek, görülecek yer birbirine böyle maksimum yirmi dakikalık yürüme mesafesinde. O yüzden o konuda çok rahatım. Başka yere geçelim bakalım. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Bir önceki videoda bahsetmiş olabilirim ama yine tekrar bir hatırlatayım. Eğer ki Karadağ'a gelecekseniz burada bulunduğunuz süre boyunca her gün için yanlış hatırlamıyorsam bir euro ödemek zorundasınız. Bunu da şehrin belli noktalarında Tourist Information ofisleri var. İşte sabah sekiz dokuzdan öğleden sonra üçe kadar falan açık bunlar. Eğer ki atıyorum beş gün kalacaksanız beş gün için bir para ödemek zorundasınız. Bir kağıt veriyorlar ve o kağıdı da yanında bulundurmak zorundasınız açıkçası. Polis çevirdiği zaman ya da ülkeden çıkarken vesaire göstermenizi istediği zaman eğer ki bunu, e, sunamazsanız kırk kırk beş euro civarı yanlış hatırlamıyorsam, e, bir ceza ödemek zorundasınız. Bu bilgiyi de verin. Ben henüz yapmadım böyle bir şey. Yarın muhtemelen hallederim. Yani kırk beş euro ödemek gibi bir niyetim yok. beş euro, altı euro ödemektense. Öyle. Şimdi bir sonraki destinasyona geldim. Şimdi bu heykelin adı Bilmiyorum ne. Ne, ne ki bu? Şöyle bir şey. Statü Karadorde. Bakalım neymiş. Efsanevi savaş ağasının muhteşem bir heykeliymiş bu. Okey. Okey, yani şeyin içerisinde. Ormanın içerisinde, güzel bir parkın içerisinde. Tam ortada konumlandırılmış bir heykel. Şu tipine biraz daha bakayım ya. Boş yere gelmiş olmayayım. Böyle bir yere geliyorum ve böyle hani bir dakika bakıp gidiyorum. Kendimi şey gibi hissediyorum. Sanki hakkını vermemiş, vermemişim gibi. Beraber bakalım. Savaş ağası. Bence okey. Şu an Kings Park'a geldim. Burası şehrin güzel ve büyük bir parkı. Musical Center of Montenegro. Bir müzik merkezi varmış, binası varmış. Bir onu arıyorum şu an. İçine giriliyor mu hiçbir fikrim yok. Girilse de ne yapılıyor onu da bilmiyorum. Sadece turistik yerler bölgesinde görülmesi gereken yerlerden biri olduğunu gördüm. O yüzden gidiyorum bakalım. Bu parkta böyle. Şehrin merkezinde ortasına konumlandırılmış tatlı, hoş. İnsanların gelip gördüğünüz gibi oturabildiği. Ama benim hala favorim bu iki üç iki haftalık gezimdeki favorim Tiran'daki parktı. Mükemmeldi abi ya. Var. Şimdi şu Galeri Center tam ortada. Bir ışıklar T diğer uçta, diğer ışıklar da bu uçta. Ve ortadan geçmeye çekiniyorum. Cidden çekiniyorum. Çünkü burada yayaya saygı çok fazla. Adım atar atmaz duruyorlar ama işte yaya geçidi dışından da geçmek ee, biraz utanç verici oluyor benim için. Bu arada burası da tatlıymış. Güzel bir yermiş. Neyse, o yüzden bu center'a sonra geleceğim. <laughs> Karşıdan karşıya geçmeye çekindiğim için saygıdan. Ee, ki şu tarafta, yani gideceğim yönde daha çok yer var. Buna da sonra uğrarım artık, bakalım. Burada Karadağ'ın en eski köprüsü yer alıyormuş. Adı da Ribnica River Bridge. Buradaki nehrin adı da Moraka Nehri'ymiş. Köprüyü göremedim ama hala. Ha. Sanırım buldum.
Burası hakkında birkaç bilgi vereyim. Milattan sonra on sekizinci yüzyılda böyle bir yapılanma sürecine girmiş. Ondan önce de Roma egemenliği döneminde inşa edilmiş bu. Ee, neydi adı? Rib-, Ribnica River Köprüsü. Güzel, tatlı, hoş. İnsanlar burada takılıyor, eğleniyor nehrin kıyısında. Tatlı. Karşıya geçsem ya. Hadi karşıya geçeyim madem. Öyle farklı bir bilgi var mı? Yok. İşte Podgorica kentindeki bu şehrin en eski köprüsüymüş. Bunu söyleyebilirim tekrardan. Manzara da bu şekilde. Hatta ben burada biraz vakit geçireyim ya. Biraz dinleneyim. Öyle. E şimdi Old Town denilen bir yerdeyim. Burada haritada İskender Çavuş Camisi'ni gördüm. Görmüşken de göstereyim dedim. Tapa Bapolli. Bu neymiş ya? Okey. Böyle bir yerdeyim. Güzel tatlı sokaklar. Birçok yerde duvar grafitisi gördüm. Herhalde buradaki Old Town'da bunlarıyla meşhur. Tatlıymış. Burada bir yerde yemek yiyebilirim aslında. Şu gidenler yaklaşık, eee, dört gün aynı hostelde beraber kaldığımız insanlar. Abi Rus mu Ukraynalı mı anlamadım. Sohbet etmeye çalışıyorum falan. Çok içe kapanıklar, soğuklar. Şu an sadece el sallamakla yetindim. Şu an farklı bir şehirdeyiz. Budva'da beraber yaşadık neredeyse ama ona rağmen hani gidip de ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diyecek samimiyeti bulamıyorum çünkü çok soğuklar. Neyse, size buranın tarihinden bahsediyordum. Neymiş? Kule uzun süre sadece şehir saati olarak değil aynı zamanda askeri amaçlı gözlem güvertesi olarak da kullanılmış. Ee, kule duvardaki taş deliklerden gün ışığını alıyormuş. Saat kulesi şehir sakinlerine zamanı gösteriyor. Evet, başka ne işlevi ol- olmalı ki? Podgoricalılar için bir toplanma ve iletişim alanıymış burası. Onun dışında Podgorica'ya giden dört şehir kapısının en büyüğü, en işlek olan Zeta kapısı. Ocak iki bin on ikide onarılmış. Fransa'dan saatin görünümü aynı kalırken Fransa'dan getirilmiş.
Abimdeki tipe bak. Neyse. Ee, işte şu anda da Podgorica'nın başlıca turistik alanlarından bir tanesiymiş. Türk örgütü TİKA tarafından finanse edilen kulenin iki bin on yedi yılında yeniden inşası sırasında kaldırılan yapının tepesine bir haç yerleştirilmiş. Bu açıdan göremiyorum. Birazdan bakarım. Ee, öyle. Başka da bir şey görünmüyor. Etrafını bir de dolaşayım. Dın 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 dın. Ee, günü akşam ettik. Şu anda Millennium Bridge'deyiz. Milen-, Millennium Köprüsü'ndeyiz. Burası iki bin beşte, e, Karadağ'ın ulusal gününde açılmış. Şöyle bir yapı. Az önce Türk biriyle denk geldim. Hatta şöyle görebiliyor musunuz biliyorum, arkada bileklik satıyorlar. Bayağı yarım saat, bir saat falan sohbet ettik. Destek olabilmek amaçlı da böyle bir, bir bileklik falan aldım. Ee, o da adı bu arada Adaşız Muhammed adı. Ee, Balkanları geziyor. Dünya turuna yeni başlamış. Öyle ya. Buralarda da böyle, e, dünyayı gezen Türkleri görmek güzel. Şuraya insem mi diye düşünüyorum da. Şöyle bakacağım ya. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi tren biletimi aldım. Podgorica'dan Belgrad'a. Yaklaşık yirmi iki euro tuttu. Hatta şöyle de göstereyim. Tek bir klas varmış. O da ikinci klas. Direkt onu aldım ya. Yarın sabah onda tren kalkıyor. Trenin nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Sadece birkaç video izledim. Ve burada birkaç kişiyle konuştum. Hangi ulaşım yolunu tercih etmeliyim diye. Trende de bir de, e, yolları falan çok güzelmiş. Anladığım kadarıyla. Farklı bir deneyim olacak muhtemelen. Bir bakalım. Bugün günlerden Perşembe. Pardon, Cuma. Cumartesi sabahı kaçıyorum. Akşama doğru da muhtemelen Belgrad'da olurum. <laughs> Kapanışı yapıyorum. Şey yapıyorum böyle. E, kamerayı açınca işte mesai bitirdik, şimdi gezmeye başlıyoruz falan. <laughs> Aynen. Aynen. Okey, görüşürüz o zaman. Hadi bay bay. Sen de görüşürüz.
Az önce söylediğim gibi mesai bitti ve şimdi gezmeye başlıyoruz. Bugün günlerden cuma. Bunu niye her gün söylemek zorundaysam, her videoyu açtığımda söylemek zorundaysam bilmiyorum. Ortodoks Kilisesi'ne geldim şu an. Merkeze yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir yürüme mesafesinde. Aslında yolun hemen kenarında, çok da böyle, e, spesifik bir yerde değil. Burası da zaten tadilat görüyor anladığım kadarıyla. Ve içerisine girelim. Ee, burada pazar günleri ayinler çok kalabalık oluyormuş. Bu pazar günü dışında da bazı özel günlerde ayinler düzenlenebiliyormuş. Buranın en sevilen kilisesi olduğunu da internette okudum. Aa bak bu açı da güzel. Burası neymiş? Herhalde bir ufa mescit diye isim geldi. Burada da hediyelik eşyalar satılıyor. Okey. Ee, herhalde Arnavutluk ve Karadağ'da gördüğüm en iyi kilise bu olabilir. Şimdi yeşilliklerin arasında bir saraya gidiyorum. Petrovic Sarayı. Ee, şöyle bir yerden geçiyorum şu an. Az sonra da yine böyle bir yerden muhtemelen saraya ulaşmış olacağım ama fotoğraflardan anladığım kadarıyla bir saray değil de kır evine benziyor. Ee, çok büyük görünmüyordu. Gidip göreceğim şimdi bakalım.
Böyle bir girişe sahip. Ha, oradan da zaten kendini göstermeye başladı. Hello. Burası şu an çağdaş sanat sergileri için kullanılıyormuş anladığım kadarıyla. Ee, güzel. Yeşilliklerin arasında tatlı bir yer. Sağda solda vesaire böyle bank koymuşlar. Her yerde var. İnsanların gelip dinlenebileceği. Tatlı. Aa, şu neymiş ya? Smart Bench. Aha, güzelmiş. Güneş enerjisiyle de etrafında bir soket falan göremedim. Telefon falan tak- takılıyor mu acaba? Ya da enerjisi farklı bir yere mi veriliyor bilmiyorum. Biraz daha yakınlaşalım bakalım. Şimdi daha iyi göstermeye başladı kendini. Hello, is it open?
Yes, yes.
Okay, thank you. Şeye benziyor hatırlarsınız. Ee, ilk gittiğim müze vardı ya Podgorica'da. Muhtemelen oraya benziyor. Buradan da çıkıyorum bakalım. Haritada gezip görülecek başka bir yer kaldığını düşünmüyorum. Tekrar bir kontrol edeceğim. Olmadı. Ee, direkt hostele geçip uyurum ya. Bir sonraki kayıt direkt yarın sabahtan da başlayabilir. Ya da farklı bir şey görürsem ee, oradan da devam edebilir. Şu an hiçbir fikrim yok. Şu an bu şekilde. Güneşten ne güzel vurdu yüzüme ya. Bakalım.